Bu durum tedarikte kriz yaşanmasına yol açtı.
Beyaz Saray yetkilileri yaklaşık on gün önce yaptığı açıklamada yılbaşına doğru market raflarını boş görebilirsiniz. Amerikalıları şimdiden sabra davet ediyoruz demişlerdi. Yılbaşına iki ay kala o kriz şimdiden patlak verdi ve krizin en fazla görüldüğü yerler tabii ki süpermarketler.
Ülkede en temel ihtiyaç maddelerini bulmakta dahi zorluk yaşanıyor. Pek çok eyalette marketlerde raflar boşaldı. Bazı marketler paniğin önüne geçebilmek için rafları ürünlerin fotoğraflarıyla kaplama yoluna gitti. Amerika Birleşik Devletleri'nde onlarca konteyner gemisi limanlarda demirlemiş durumda ya da açıkta limana yanaşmayı bekliyor. Konteynerler gemilerden indirilse bile nakliye şoförü yetersizliğinden ürünler dağıtılamıyor. Çözüm için Amerikan Başkanı Joe Biden ulusal muhafızların devreye girebileceğini söyledi. Amerikalı yazılım şirketi Microsoft ise Rus siber korsanların tedarik zinciri şirketlerine saldırdığını iddia etti. Tedarik zincirindeki aksamalar Avrupa'da da henüz tam olarak çözülemedi. Ham madde sorununa bağlı yaşanan çip krizi otomotiv sektörü için sıkıntı olmaya devam ediyor. Tedarik zincirindeki aksamalar sanayi üretimini yavaşlatıyor. Ülkelerin büyüme beklentisinin düşmesine sebep oluyor.